Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz.
Ee, bir- ben sizi çok iyi tanıyorum ama tanımayanlar için kendinizi bir tanıtır mısınız öncelikle?
Ee, ben Mehmet Karaman, Giresun'da iş insanıyım kendi çapımızda. Giresun'da bizi yaptığımız faaliyetlerle tanır.
Muhtar adayıydınız bir ara. Ee,
Tabii mini siyaset olarak muhtar adaylığını düşündük. Ee, uğraştık. Güzel bir uğraştı.
ama bir taban oluştu. Ee, ama
Tabandan ziyade ifade edebilirliğimizi kullandık.
evet.
Yani biz e, eğrinin e, yanında olmadığımızı, doğruları savunduğumuzu, eksikleri tamamlamak için bir şeyler üstlenmek adına, yapmak adına kendimizi ortaya koyduk.
Efendim e, e, siyasi bir partimizin artık il başkanısınız.
Evet.
Ee, öncelikle hayırlı olsun.
Zafer Partisi'nin ilk teşkilatlanmasına e, üstlendik arkadaşlarımızla.
Kurucu il başkanı oldunuz.
Evet, evet.
Bu süreci bir değerlendirir misiniz? Nasıl başladı ve bu noktaya nasıl geldi?
Şimdi sürecin e, fazla süreç konusunda söyleyecek bir sözümüz yok. Malum ülkemizde e, projesel, fikirsel fikir arz etmek isteyenler çok az olduğu için biz de e, memleketin bekası, devamlılığı ve e, gerek ekonomi, gerek siyasi, gerek iç, gerek dışa karşı bir vatandaş olarak vatandaşlık görevimizi yapmak için bu görevi üstlenmeye talip olduk. Sesimizi Ankara'ya duyurmak için, meşru hükümetlere taşralardan halkın sesini olabilmek için, yani meşru hükümetlerin faaliyetlerini desteklemek için, onların e, eksiklerini veyahut da işte eksik kaldığı yerlerde biz onlara ileterek buraları tamamlayalım. Kendi kendimizin, halkımızın, insanlarımızın sözcüsü olmak adına bu yola çıktık.
Efendim e, Sayın, Sayın Özdağ özellikle Sayın Soylu'yla e, ülke gündemine oturdu. E, Biraz popüler bir liderle siyaset yapacaksınız. Giresun'da nasıl bir teşkilat oluşturacaksınız?
Tamamen e, özgüvenli, e, kendini ifade edebilen e, ve millet, devlet, vatan sevgisi olan insanlarla biz bu yolu yürüyeceğiz. Herkesin de bu sevgi içinde olduğu için herkes Zafer Partisi'ni severek kucaklayacağını düşünüyorum. Herkese de bütün halkımıza, vatandaşlarımıza, yoldaşlarımıza, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan herkese Zafer Partisi'ne davet ediyorum. Bu zaferi halk kazanacak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kazanacak. Hepimiz kazanacağız.
Resmi yazınız geldi zaten.
Tabii ki.
Artık bu şu, şu andan itibaren il başkanısınız. Burada da değerli arkadaşlarınız da var. Müsaade ederseniz onlara da e, mikrofon uzatalım.
Tabii efendim.
Efendim hoş geldiniz. E, tanıyabilir miyiz sizi?
Merhabalar, ismim Ali. İsmim Ali. Ee, Giresun'da bir kurumsal firmada çalışıyorum yönetici olarak.
Siz neler söyleyeceksiniz? Aktif siyasete giriyorsunuz artık Zafer Partisi'nde.
Tabii hiç bugüne kadar e, aktif siyasette hiç işim olmamıştı. Ama tabii Konjonktürel durum Türkiye'de bunu gerektiriyor artık. Her kimsenin siyasetten uzak durmaması gerekiyor. Ülkenin durumu malum. Hani kimi çevirseniz şu an sokakta eee, birazcık serzenişte bulunacaktır konu, yani iktidarla alakalı. Biz de eee, başkanımla beraber ve diğer arkadaşlarımla beraber eee, Zafer Partisi'ni Giresun'a getirmeyi düşündük. Eee, bu iş için taşı elimizin altına, taş, e, elimizi taşın altına koyduk. Bu yolda şu anlık ilerliyoruz. Teşkilatlanmaya çalışıyoruz. Zaten e, Ümit Hoca çok güzel bir yere getirdi ülkede siyasette bunu düşünüyoruz. Biz de e, seçime girebilmesi için teşkilatlanmasında ona bir an önce yardımcı olmaya çalışacağız. E, işte çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyorum. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Efendim hoş geldiniz.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Fuat Başyurt. Emlak işi yapıyorum.
E, Fuat Bey e, hayırlı olsun. Siz de e, kurucu yönetimde yer alacaksınız.
Teşekkür ederiz herkese. Evet.
Galiba Merkez İlçe Başkanlığı da düşünüyorsunuz.
Evet, merkez ilçe. Doğru.
Hem il başkanı hem ilçe başkanlığı çok hızlı bir şekilde oluşturdunuz anladığımız kadarıyla.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Siz neler söyleyeceksiniz?
Bizim söyleyeceklerimiz şu. Bugün Giresun Keşap'tan Amerika'ya dolmuş kalkıyor.
Evet. Evet.
Bizim bu partideki yer alma sebebimiz bizim gençlerimizin, ben 30 yaşındayım.
Evet.
Benim yaşıtım ve yaşıtımın altındaki herkesin e, bir ülkeden, kendi ülkesinden kaçak bir yere gitmesini istemiyoruz. Bir gelecek vaat etmek için bu insanlara çözüm olmak istiyoruz.
Evet. Evet. Nasıl bir merkez ilçe olacak e, yönetimi? E, ki- Kimlerle görüştünüz?
Güçlü, ne istediğini tabii görüştüğümüz birçok kişi var.
Evet.
Biz e, B firmalar ya da B partiler gibi kolundan tuttuğumuzu değil, ne istediğini bilen, çözüm odaklı, ülkesi için çalışabilecek, çözüm üretecek insanlar arıyoruz. Bunları seçiyoruz. Bunlara çalışıyoruz, oturuyoruz, kalkıyoruz, sohbetler, planlar, projeler. Belki bugün daha çok yeni bir açılıştayız ama ben şunu söyleyebiliyorum. Bir teşkilatlanmayı Giresun'da biz yapacağız.
Efendim, efendim teşekkür ederim.
Gerçek bir teşkilatlanmayı. Rica ederim.
Efendim sizi tanıyalım.
Ben Ümit. Ama bir vatandaşım, düz bir vatandaşım. Aynı şekilde düz vatandaşın sesi olmak istiyorum.
Evet. Siz il yönetiminde mi yer alacaksınız, merkez ilçede mi? Herhalde şu anda bir netle, netlik yok değil mi?
Netlik yok.
Efendim hayırlı olsun diliyorum. Çok çok teşekkür ederim. Sayın Başkanım son olarak Giresunlulara mesajınız nedir?
Her ne olursa olsun birlik beraberlik içerisinde e, zafer Türk milletinin olsun. E, bütün sorunlarımız, faydalarımız, menfaatlerimiz, karımız, zararımız bu ülke içindir, bu ülke için ortaktır. Bütün halkımız Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan herkes için ortak menfaatler doğrultusunda doğru neyse onun yanında olmalıyız. Seçilen her meşru e, hükümetin yanındayız. Yaptıklarını, iyilerini takdir edeceğiz. Yapacaklarını daha iyi yapması için de destekte bulunacağız. Lisanı düzgün bir muhalefet tarzıyla, bir halk ağzıyla.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Ben teşekkür ediyorum.